Hem onun bir olduğunu ikrar ediyor. Benim Rabbim birdir. Benim sanatkarım birdir. Ustadır. Her konuda mahirdir diye ilan ediyor. Subhanallah bu işte. Yani Cenab-ı Hakk'ı takdis etmek. Subhanallah. İşte bir çiçek Cenab-ı Hakk'ı takdis ediyor. Onun nesi olmuş oldu? İbadeti olmuş oldu. Subhanallah demek ibadettir. İşte Allah'ı takdis etmek ibadettir. Biz de onu fiili olarak namazda hali, kali, tavırla da yapmış oluyoruz. İşte namazı, ibadeti terk eden adam mevcudatın muhakkak üzerinde mevcut bulunan bu tesbihini inkar etmiş olur, görmemiş olur, göremez hale gelir. Belki de çoğu inkar eder diyor. Ama sen şimdi gördün mesela, dedin ki beni yaratan muazzam bir zattır. Emsalim olan bütün çiçekleri de o yaratmıştır. Beni mükemmel yarattığı gibi onları da mükemmel yaratmıştır. İlmi, iradesi, kudreti sonsuz bir zattır diye bak takdis ediyor. Subhan, sanki eline tesbih verdin. Kendisi kendine ait bir lisan kullanıyor ve Subhanallah diyor. Doğru mu? Subhanallah dediği apaçık ortada mı? Yani bundan başka bir hakikat yok yani. Bir çiçek kendisi kendisini idare yapma, başta yapma, icat etme konusunda hiçbir icat tesiri yok kendisine. Kendisinden haberi yok ki çiçeğin. İnek gibi o da yani. Süt veriyor, peynir veriyor, derisi var ama sen nesin diye sorsan muhatabın yok soruyu. Soruyu alıp sana cevap verecek bir muhatabın yok. Benlik yok. Bir şey yok. Hiçbir şey yok yani. Şuur yok. Kendinden haberi yok. Süt veriyor, et veriyor, peynir veriyor. Veriyor da veriyor. Kim veriyor? O bir verenin sadece tablacısı gibi o yani. Tabloyu uzatan gibi yani.
Sebep.
Veren başka. Evet, sebep. İşte çiçek de öyle. Kokusu, rengi, ahengi, üzerindeki her tür geometrisi göze hoş gelen, kulağa, bütün duyu organlarına hoş gelen her şey ondan olmadığı belli. Kesin yani ondan değil. Kimden? Onu yapan taraf. O da işte yapanını takdis ediyor. Subhanallah diyor mesela. İşte ibadet. Namazı terk eden adam tabii ki bunu göremeyecek. Çünkü ibadetin manası aynen onun yaptığını senin şuurla yapman demek. Sen şuurla yapıyorsun onu. Subhanallah deyişin senin şuurlu. Onu şuursuzca yapıyor. Ona yaptırılıyor o. Belki bize kalsa düşünüp bulamayacaktık onu ama biz şu an mesela o aynen söylemiş olduğu şeyin bu sözün dışında başka bir söz değildir diye de iddia edebiliriz yani. Subhanallah'tan başka bir şey demiyor bir çiçek. Öyle mi? Yani yaratılış şekline göre konuşması, lisan hal ile konuşması ne? Allahu Ekber, Subhanallah ve Elhamdülillah diyor. Şuur verilse, yani Elhamdülillah'ı niye diyor? İyi ki ben gül olmuşum, koku veriyorum. Kendimden ayna tutulsa karşısına kendisini beğenecek. Değil mi? Bir benliği olsa, kendisine bir malikiyet duygusu olmuş olsa, ayna tutabilir bir durumu olsa, eli kolu olsa, şuuru olsa bakacak kendisine, aa ben gülüm, çok güzelim diyecek. Değil mi? Diyecek işte beni yaratan zat da kusursuzdur, ilmi iradesi, kudreti sonsuz bir zattır diye. Biz de onun şuurlu olanıyız işte. Güzel olan da aynaya baktığında ne diyor?
İyi ki yaratılmışım diyor yani. Ağzım şöyle, burnum şöyle, dudağım böyle. Hepsi böyle. Güzel olan bunu ikrar ediyor. Hatta bir başkası görsün diye de bu bir duygu çünkü. O duygu yaratılmış her bir mevcutta var. Kimisinde şuur var, söylüyor, ikrar ediyor. Kimisinde şuur yok, söyleyecek hali var sadece. O hali de şuurlu olarak sen görmüş oluyorsun.